Bucak Perşembe Pazarı'ndan bu hafta yine herkese merhaba efendim.
Bu hafta şöyle bir etrafa bakacağız. Tezgahlar rengarenk yaz meyveleriyle dolmuş. Bunlar kendi bütçelerine nasıl yansıyor birlikte öğreneceğiz. Eriği ne kadara satıyorsun? Kirazı ne kadara satıyorsun?
10 liraya satıyorum kiraz.
10 lira. Maskemizi çekelim ama amcacığım.
Arvalı'nın,
Arvalı'nın. Peki, güzel mi olur?
Galatasaray, Erik Bucak'tan.
Bağsaray'ın. Peki onu ne kadara satıyorsun?
10 liraya. İyi, satışları iyi. Kendimiz üretiyoruz zaten biz.
Bağsaray genellikle böyle sebzesiyle ünlüdür ya, meyvesiyle de ünlü müdür? Başka neler var?
Meyve azdır, sebze ağırlıktır. Ben yazlıkçı olduğum için ben meyve ağırlık verdim.
Hı. Yaz meyvelerinin en çok tercih edilenlerinden bir tanesi olan erikten biraz ikram aldık az önceki tezgahtan. Amcamız bize birazcık böyle tadımlık erik kattı. Gerçekten şu an yaz meyveleri tezgahları süslüyor diyebiliriz.
Kase 8 lira.
8 lira.
Aynen. Havuç satıyordum. Acur vardı. Onlar bitti. Şimdi tezgah komple yeni dünya düşüyor. Onu satacağım. De pazarım çok kötü bugün.
Neden?
Durgun millet herhalde, para yok o yüzden. Hastalıktan dolayı herhalde. Korona hepimizi etkiledi. Ya hastalıktan millet korktuğu için de çıkmıyor yani. O yüzden de sıkıntısı var. İlk başta hastalığın atlatmamız lazım yani. İlk etapta hayırlısı Allah'tan. İnşallah hastalık geçerse yani herkesin işi düzelir ya.
Muzu 10 lira satıyoruz.
Kilosu.
Evet. Biz sadece muz üzeri yapıyoruz ya. Tek parça. Yani onun için düşük biraz yani. Şu anda zarara çalışıyoruz.
Zarar açıldı.
Yani bu hafta.
Karın tokluğuna mı yoksa?
Yani aynen öyle.
Nece konuştun amca?
He?
Nece konuştun?
Türkçe mi konuşuyorsun?
Türkçe konuşacağız tabii.
He, ich bin Türkisch.
Ha öyle. Ha sen Almanca konuştun bizde.
He.
Wie geht's?
He. Ne haber?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben de iyiyim Allah'a şükür.
Allah iyilik güzellik versin.
Ne sorun cevap vereyim ben. Pahalı pazar pahalı.
Hepsi mi pahalı?
He, çok pahalı, hep pahalı. Şimdi var ya 10 lira diyorum. O yeni dünyaya bilmem kaç para pahalı ya. Almanya'da hiç enflasyon yoktur. Bizim burada hemen ayda enflasyon %16, %20 diyor. Sabah dinledim.
Kübra Hanım, şeftali sever misiniz?
Hı hı. Şeftaliyi ben çok severim. Benim en sevdiğim yaz meyvelerinden bir tanesidir.
Başka neler seversiniz?
Bir şeftali, bir de nektarin, bir de bunun tüysüzü var ya. Onu çok seviyorum.
Evet.
<laughs> Ay utandım vallahi böyle <laughs> konuşmaktan.
Başka neler seversiniz?
Başka, vallahi bu tezgahta olan her şeyi biz çok seviyoruz sayın seyirciler.
Vallahi biz de seni çok seviyoruz.
Çünkü buraya geldiğimizde ikramsız dönmüyoruz. Sağ olsun Asiye ablam bizi hiç ikramsız bırakmıyor. Çok renkli bir tezgahım var. Her şeyden önce bunu söyleyebilirim.
Teşekkür ederim.
Fiyatların da uygun.
Evet.
Ne kadar satıyorsun şeftali?
Şeftali 10 lira.
10 lira mı?
Evet.
Yeni çıktığından dolayı mı?
Evet.
Bundan 2 hafta sonra kaç olur?
Düşer 5, 6.
5, o kadar düşer mi 2 haftada?
Düşer, düşer.
Hadi ya. Peki.
Evet, düşer.
Peki.
Ne kadar satıyoruz? Çilekler 12 lira, muz 7, 8, 9, 10. Kayısılar 10, 15, kirazlar 25 lira. Talep gayet güzel.
Güzel.
Evet.
Kazancınız iyi mi?
Allah'a şükür.
Peki sebze pazarı mı daha pahalı, meyve pazarı mı sizce?
Sebze pazarı daha pahalı bence.
Öyle mi?
Sebze ürünler.
Neden?
Neden? Domatesin kilosu 7-8 lira. Ama muzun kilosu 7-8 lira.
Haydi.
Rahat olsun yeter bize.
<laughs> Haydi kolay gelsin. Ağız tadıyla yiyin inşallah. Sağ olun. Efendim merhaba tekrar.
Merhaba.
Burada mis gibi karpuz kokusu aldık.
Aynen, aynen. Koy koy oraya koy. Evet.
Görüntüleri de hoşumuza gitti. Ne kadara satıyorsunuz karpuz?
Evet, evet. 2 TL, 2 TL. Tarla karpuzu 2 TL.
Evet diyorlardı.
Doğru, geçen hafta öyleydi. Bu altın gibidir. Borsa düşer çıkar karpuz.
Öyle mi?
Belki haftaya bağlanır, belli olmaz yani. Bütün meyveler hepsi aynı yani, değişmez yani. Karnımız doyuyor şükür Allah'a. İyi ya, Allah'a şükür. İşte doluydu, bitirdik yani.
Yaz meyveleri çıkmaya başladı.
Evet.
Yaz meyvelerin içerisinde en uygunu karpuzdur diyebilir miyim?
Aynen doğru. En ucuz karpuz. Pazarda en ucuz karpuz var. Yani şu anda öyle yani, en ucuz karpuzumuz var. Bak karpuzlarımız da böyle bir de. Şimdi geliyor bak karpuzlarımız.
Daha yeni getiriyorsun.
Evet. Evet. Tarladan geliyor bunlar direkt. Denedim, çok denedim. Masraflar pahalı, olmuyor.
Olmuyor.
Girdiler pahalı.
Meyvelerin hepsi çıktı. Yaz geldi onun için.
Ne kadara satıyorsun peki? Şuradan sıradan sayar mısın bize amca?
Yeni dünya 10 lira. Kivi 15 lira. Kayısı 15 lira. Kiraz 10 lira. Şeftali 10 lira. Üzüm 15 lira.
Üzümleri Manisa'dan mı getirdin yoksa bu?
Yok, Antalya.
Antalya'dan.
Antalya.
Hepsi mi Antalya'dan geliyor?
Hepsi Antalya aşağı yukarı. Antalya, Mersin. Normal ihtiyacı olan alıyor şimdi. Fazla bir bulunmadığı için, herkes olmadığı için. Allah'a şükür.
Allah doyur.
İyi.
Şu kapanmanın ardından iyi oldu mu? Açıldı mı? Nasıl pazarın durumu?
Ya hiç fark etmiyor. Bizim normal standart bir müşterimiz var aynı. Mesela karpuz şu an 2 lira. Bir iki hafta sonra 1 lira. Bol olduğu için.
Bol oldu.
Bol olduğu için yani. Yazın oldu mu bol oluyor zaten. Tarla çıktı.
Evet.
Seralar bitmeye başladı onun için.
Perşembe pazarında bu hafta herkese meyveleri sorduk. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte tezgahlar şenlendi. Rengarenk meyvelerle doldu. Biz de bu meyveleri ve fiyatlarını sorduk ki siz müşterilerimiz haftaya fiyat bilgisiyle birlikte Perşembe pazarına gelin. Haftaya Perşembe pazarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.